Halk TV reklamları hakkında şaka yapan stand-upçı Atatürk'e hakaret gerekçesiyle tartışmalara yol açtı. Emre Can Çalışkan, stand-up gösterisinde Halk TV'de yer alan reklamlarla ilgili şunları söyledi. Bunlar var ya Halk TV delirtiyor. Yemin ediyorum bak, orada her şey Atatürk'le ilgili ya, her şey. Tamam, Atatürk'ü hepimiz seviyoruz da Atatürk'lü çay bardağı satmak bu sevginin neresine denk geliyor? Her şey Atatürk'lü su bidonu, halı. En son gördünüz mü bilmiyorum. Pusula satıyorlardı. Atatürk imzalı falan. Açıyorsun, hep Akdeniz'i gösteriyor. Hangi Türk gencinin Atatürk imzalı bir samuray kılıcına ihtiyacı olabilir ki? Bunu satıyorlar ya. Ve şöyle bir ortam var. Size aşağı yukarı bir Halk TV cosplay yapacağım dedi ve 10. Yıl marşı eşliğinde şunları söyledi. Klasik bu çalıyor. Önde samuray kılıcı tutan bir adam var. Arkadan ses geliyor. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir ifadelerini kullandı.
Bunlar var ya Halk TV delirtiyor. Yemin ediyorum bak, orada her şey Atatürk'le ilgili ya, her şey. Ya tamam, Atatürk'ü hepimiz seviyoruz da Atatürk'lü çay tabağı satmak bu sevginin neresine denk geliyor? Her şey Atatürk'lü su bidonu, halı. Ya en son gördünüz mü bilmiyorum, pusula satıyorlar Atatürk imzalı filan. Açıyorsun, hep Akdeniz'i gösteriyor böyle. Çakallar. Hangi Türk gencinin Atatürk imzalı bir samuray kılıcına ihtiyacı var? Bunu satıyorlar ya. Ve şöyle bir ortam var. Versene size bir aşağı yukarı Halk TV cosplay yapacağım. Klasik bu çalıyor. Önde samuray kılıcı tutan bir adam var. Arkadan ses geliyor. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.